Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün anlatımlı rapid serimize devam edip lichess.org üzerinde 10+0'lık bir maç yapacağız yine. Farklı açılışlar da denemek istiyorum aslında. Farklı savunmalar da ya da siyahsak savunma deniyor biliyorsunuz. Farklı savunmalar denemek istiyorum. Mesela bu sefer E6 deneyelim. Sicilya'ya karşı, E4'e karşı bu sefer E6 oynayarak Fransız savunmasına girmek istedik ama rakip D4 oynamadı. Biz yine bir çeşit ilerleme varyantına transpoze olacağını varsayıp C5 oynayalım dedim ama rakip B4 gibi bir hamle yaptı şimdi. Şimdi B4'ü alırsam D4 ile merkezi güzelce kontrol edecek. Hatta A3 ile B piyonu da ortadan kaldırıp C3, D4, E5 piyon merkezi kurmak istiyor. Pek aşina olmadığım bir formasyon. <laughs> Yani pek oynamadığımız bir açılışı deneyelim dedik. Onda da bu oldu. Peki B6 yapayım o zaman. Yani A, B4, D4, pardon CB4, A3 mesela. Yani kabul etmek de olabilir de. Rakip belli ki hazırlanmış buna. Yani biz bilmediğimiz sularda boğulacağız eğer CB4 alırsak. Tabii çekinmemek de lazım bir yandan. Bu tarz gambitlerin kabul edilmesi gerekiyor ama. Peki bu şekilde biz bir B6 oynayalım bakalım. Rakip buna ne tasarladı? Çünkü D4 üzerindeki kontrolümü devam ettirmeye çalışıyorum. Taşları makul karelerden çıkalım. At H6, at F5 olabilir. At E7, at F5 olabilir. Ama belki file 7 oynamamız gerekebilir. O yüzden at H6 da oynayalım biz. At F5'e gelip D4 karesini kontrol etmek istiyoruz. Şimdi rakip uygun bir anda D4 yapınca ne olmuş olacak? Zaten Fransızın ilerleme varyantına bir şekilde dönüşmüş olacak sanki. Öyle hissediyorum. At F5 yapsam G4 oynasa at H5, at H4 pardon. At F5 de yapalım. Daha şu anda filin çıkıp çıkmayacağı, gelişip gelişmeyeceği belli değil tam. Fil B5 şah çekti. Şimdi normalde C8'de E6 piyonundan dolayı gelişemeyen, kolay kolay gelişemeyen Fransız filiyle rakibin filini değişmiş olduk. Ve rakip piyonlarını siyah renge dizmiş oldu. Bu başarılı bir strateji mi emin değilim bundan. Şimdi CD5, pardon CD4 alabilirim. <laughs> Niye notasyonu yanlış söylüyorum ben bugün? CD4, CD4 ardından file 7 ile devam edebilirim. Her zaman G4'lere at H4'lerim var. Endişelenmeme gerek yok. Almasam file 7 oynasam da olur gibi gözüküyor.
Çünkü alınca atı C3'ten çıkabilecek belki. O opsiyonu tanımak istemiyorum ve fil E7 oynamak istiyorum ben burada. Yüksek müsaadenizle. Fil E7 alırsa BC5. Şimdi rok atarsa ben de rok atacağım. G4'lere her zaman at H4 var. Yine endişelenmemiz gerektirecek bir durum yok. Rok atalım. Ondan sonra rakip evet hala bakın atı nereden çıkacağını belli etmiyor. Atı bekletiyor ki benden CD4 hamlesini bekliyor. CD4 alacak. Ondan sonra atı C3'ten çıkmak istiyor. O yüzden biz kale C8 ile de bir makul bir şekilde, yani açılması muhtemel dikeye kalemizi getirelim. Aynı zamanda rakibin atını çıkmaya zorlayalım artık. Eğer at BD2 gibi bir hamle yaparsa, çünkü belki şimdi CD4 alacağım artık at C3'ten çıkamıyor deyip. Buna her zaman at H4 var demiştik. Fil H4. Şimdi ne oldu pozisyon? Rakip merkezdeki çakılı piyonlarıyla aynı renkteki fille kaldı. Ama şimdi G5 yapmak istiyor. Gerçi G5 yapsa bile evet benim fil zincirin dışarısında orada sahipsiz kalıyor belki ama onu düşürmeye neyle gelecek o da ayrı mesele ama yine de gerek yok. Gerek duymuyorum. Filmi basitçe E7'ye çekeyim. Şimdi CD4 istiyor olabiliriz. Hızlı hızlı oynadık. Evet az önce CD4 kaçırdık. Hızlı oynamamak lazım hiçbir zaman. Hızlı oynamamak lazım dediğim zaten rakipten 3 dakika gibi bir yani 2 dakika, 2,5 dakikaya yakın bir süre farkı yemişiz ama yine de o bölümü hızlı oynamamak lazımdı. CD yapmak lazımdı sanki. CD, G5 bilmiyorum. Vezir C7 oynasak fil G5 oynar mı? Vezir C7 gelelim. CD'den sonra belki vezir C2 ile rakibin vezirini kendi vezirimizle değişmek istiyor olabiliriz. Ardından bu neye yarayacak? C dikeyini kullanmamıza yarayacak. Fil G5 geldi. Bunu alsam tek vezir orada bana bir şey yapamaz. Ondan sonra kırıp kırıp vezir C4 ya da vezir C2 de alabilirim. Vezir rakibin sıkıntılı noktalarına sızmış oluyor. Tabii fil G5 alalım burada. CD4 de alalım. Ardından vezir C2 mi yapacağız? Vezir C4 mi yapacağız? Ne yapacağız? Vezir C4 D4'e direkt saldırıyor. O yüzden kale D1 gibi bir hamleyle tutacak herhalde. Onu yaparsak. Vezir C2 yaparsam kale D1 yapamıyor ama o zaman da ben D4'e saldırmıyorum. Ama vezir E4 gelerek D4'e saldırmak istiyorum.
Bir yandan bu atı C4'e veya kuvvetli bir kareye yerleştirmenin bir formülüne bakabiliriz. Bir yandan da her ne kadar şu anda C dikeyi bizim kullanabileceğimiz şekilde açılmış olsa da F6 fikri de gözüme ilişmiyor değil. F6 alınca kale F6 alacağım. F dikeyinde de kalem aktif olacak. Rakibin hala gelişim problemi var. Hatta biz F6 oynayalım. Rakip F6, kale F6'dan sonra mesela şimdi atın D2'den çıkamaz kolay kolay. Çünkü vezir C3 D4'e saldırıyorum. F6 da olabilir yani. Bu kaleyi oyuna dahil etmek için, oyunda olmayan kalemizi, oyunda olmayan son taşımız olan kaleyi oyuna dahil etmek için F6 da yapalım burada. Belki atla da alabiliriz. Atı E4'e yerleştirip F2'ye baskıda düşünülmesi gerekir. At F6 mı, kale F6 mı? Kale F6, kale F6 birazcık daha iyi sanki ama at F6 da cazip görünüyor. Atı E4'e koyma fikri. Gerçi at F6 aldığımda F3 sürerse, yok, biz bir kale F6 alalım. Belki direkt kale C F8 oynarız. C dikeyinde evet aktif kalemiz ama hedef yok deyip dönebiliriz onu. Böyle geldi. Burada vezir F4 gibi bir hamle gözüme çarpıyor. G4'e saldırıyorum. Yani üstün olmamız lazım ama muhtemelen bir şeyler kaçırdık hızlı oynayıp. Ama rakip de hiç bakmıyor yani pozisyonu iyi değil. Yine aynı tip rakiple karşı karşıyayız. Dün oynadığımız, yani bir önceki videoda oynadığımız rakiple benzer nosyonlara sahip olan bir rakiple karşı karşıyayız. Yani pozisyonu bozmayan düzgün hamleler yapıyor ama uzun vadede sadece pozisyonel dezavantajı oluyor. Değerlendirmesi de kolay olmuyor gerçekten. Hemen bir ceza kesmek de kolay olmuyor. Düşünen biz oluyoruz. 4 dakika fark yemişiz mesela yine. E5 de oynayabiliriz bu konumda. E5, D5, at E5. H5 de bir ayrı tercih. Yani H5 yapalım bakalım. Hala gelişememiş taşları var yani. İllaki bir problem olacak diye düşünüyorum. H5'e G5 oynarsa vezir E3 mü alacağız o konumda? <clears throat> Mesela vezir E3 al. Ha, vezir E3 direkt de alabiliyormuşum. Hala alabiliyormuşum vezir E3. Niye H5 ile uğraştım ki ben?
Ama şimdi iyi oldu tabii. GH5 alınca iyi oldu. Çünkü artık vezir E3 almak zorunda değilim. Yani F3, kale F1 ardından kale C1 şahla atı geliştirtmiyorum. O varyant var ama bir yandan da şimdi vezir H4 gidip ardından hem H5'i toplama hem H5'i topladıktan sonra belki G dikeyinden atak bulma gibi fikirlerim olabilir. Vezir H4 yaparsam at C3 oynasa hiçbir şey istemiyor. Vezir H4 de yapalım. Yani biz düşünüyoruz hep. İşin hamallık kısmını biz yapıyoruz hesap. Rakip iyi konumdaymışçasına hızlı oynuyor. Halbuki konumu kötü. Yani gelişememiş taşları var, ayrık piyonları var, zayıf, şahı zayıf. Yani pozisyonu değerlendirdiğimizde her yerde üstün çıkıyoruz ama düşünüp yine ince oynamaya çalışan biziz. Bu duruma biraz sistemliyim açıkçası. Kalenin C dikeyinde işi kalmadı. F2'ye basalım. F2'ye bir saldırı. Aynı zamanda şimdi şah G2 ile F2'ye saldırı diyorum. F2'yi korumaya. Şimdi kale F2 alırsa bu konumda vezir F2 alıp vezirleri de kesip atı almak lazım. Evet, almadı onu. Böyle geldi. Yok mu burada bir şeyler? Vezir E6 alıp şah çekmek de istiyor. Şimdi öyle herhangi bir hamle de yapamıyoruz. Kale F1, kale F1, tekrar kale F1, at F1. Orada da bir üstünlüğümüz var mı? Vardır illaki de. Yani daha fazla şey olması lazımdı sanki konumda. Evet, otur hesapla Özgün. Zaten rakip hesaplamıyor. Sen hesapla. Rakip yani konumu hemen kaybetmeyen hamleler yapıyor. Yani sadece kazanmak için bize bir şeyler bulduracak varyantlar oynuyor. Yoksa inceliklere dikkat etmiyor, özenli oynamıyor. Hepsini biz hesaplıyoruz. E6 korumalı olsun. Yani H5'i almak istemedim. F6'yı aldıktan sonra belki E6'yı alabilirdi. Şah F7 ile korumalı olsun E6'mız. Sonra H3 zayıf, H5 zayıf.
D4 zayıf. Buralardan ekmek yiyebiliriz. Yani yine muhtemelen bir şeyler kaçırdık ama dediğim gibi biz hesaplıyoruz. Rakip hızlı hızlı oynuyor yani. Bu böyle olmamalı. Bunun cezasını kesebiliyor olmamız lazım ama 10 artı 0 olduğu için kolay da olmuyor gerçekten. Kızdım şu anda rakibe. Böyle oynayan rakiplere kızmışımdır. Ağır partide değerlendirebiliyorsunuz tabii ama Rapid'de kolay olmayabiliyor. Şimdi evet, bu piyona saldırıyoruz. Hatta 2 ile saldırıyoruz. H5 düştü. Bizim zayıflığımız var mı? Hızlıca bakalım. Çok yok gibi zayıflığımız. H5'i alıp oyun sonunda yavaş yavaş kazanmaya çalışacağız. 1 dakika 43 saniyemiz var. Alalım. Şah diyelim. Vezir kapatmak zorunda. Vezirleri değişebilirim. Değişmeyip burada bekleyip D4 piyonuna saldırabilirim. Şimdi D4'ü koruması kolay olmayacak. Vezir F2 ile koruyabiliyor galiba bir tek. Ha pardon, at F3 ile koruyormuş. At F3 ile... Oo, bir de <laughs> at E5 istiyor. Yani oyun mantığı böyle olan oyuncular. Yıldırımı da çok güçlü değilmiş ama. <coughs> Yani rapid oynuyorsan biraz hesaplı arkadaşım ya bu. Hani bir hamlelik tehditle geliyorsun burada. At E4, vezir B8 bir şey yok. Şah 7'den sonra başka şah kalmıyor. At E4'ü de oynayalım. Şimdi vezir B8 falan oynarsa şah 7'den sonra benim vezir E2'yi galiba engelleyemiyor. Evet. Şimdi vezir E2'yi nasıl engelleyeceksin? İnceliklere özen göstermeden oynarsan olacağı bu. Çok kızdım rakibe. Şu anda çok kızdım. Evet. Terk etti. Ama hala terk etmesi benim kızgınlığımı geçirmedi. <laughs> E4, E6, D4, pardon D4 oynamadı. At F3 oynadı. At F3'e D5 yaptık. E5 oynadı. Şimdi C5 oynadık. B4. Bu böyle bir gambit denenmiş. 326 kişi de C B4 ile ana varyanta girmiş. Yani o piyon fedasını kabul etmek lazım diye düşünmüş. 62 kişi de bizim gibi düşünmüş. B6. <laughs> Yani rakip ne hazırladı acaba? Almazsak ne oluyor? Sadece bir B4 ile aktiflik elde etmesine müsaade etmeyelim şeklinde düşünen 62 kişi olmuş bizimle birlikte. A3 oynayınca şimdi at H6 oynadık biz burada. İlerleme varyantında, Fransızın ilerleme varyantında ya da Caro-Kann'ın ilerleme varyantında çoğu konumda görebildiğimiz bir fikir. At H6, at F5 fikri. At G7'den de ya at E7'den de F5'e gidebiliyor G8 atı ama bazı varyantlarda bu F8'deki filin önünü tıkadığı için at H6 daha makul diye geçiyor. C3, at F5 oynadık. Fil B5 şah çekti. Burada fil D7 ile biz Fransız'da normalde gelişim sorunu yaşayan C8 filini rakibin i filiyle değişmiş olduk. Karşılığında ne oldu? C1'de rakibin piyonlarıyla aynı renkte, çakılı renkte piyonları kaldı. Yani piyonlarını siyah renge dizdi ve siyah fille kaldı. Bu iyi bir şey değil rakip için. Bizim piyonlar, çakılı piyonlar beyazda ve filimiz de siyahta. Yani her iki çaprazı da kontrol etme şansımız var. Beyaz renkli filin eksikliğini bu beyaz karelerde çakılı olan piyonlar gideriyor. Siyah filler de tahtada zaten siyah filimiz de aktif oluyor dolayısıyla. Rok rok, fil F4 oynadı. Burada kale C8 geldik. G4, at H4. Bu fikirler de iyi değil. Vezir C1 yaptığında evet CD4 kaçırdık burada. Burada evet bunu söylemiştim zaten. Böyle oynamamak lazımdı. Fileyi de oynamamak lazımdı. C'de buldum fırsatını hemen yap. Rakip zaten hızlı oynuyor. Yani ben rakibin öyle özensiz oynayacağını belki düşünmedim. Hemen bu G5'ten rahatsız olup fileye E7'ye çektik. Burada CD4 ile çok üstün kalıyorduk. Böyle gelince vezir D2 oynadık. Şimdi vezir C7. Fil G5 yapınca evet yani mantıken güzel bir fikir ama yani çünkü kendi piyonlarıyla aynı renkte kalmış filimizi kendi filini değişiyor bizim filimizle. Ama ardından burada F6'yı da bulduk. Güzelmiş. F6'yı da veriyor makine. F6, kale F6. Evet böyle aktiflikler oluşuyor. C dikeyi bende, F dikeyi bende. Pozisyonda açık, yani F dikeyi yarı açık. Biz kontrolü bizde. C dikeyi açık, kontrolü bizde. E dikeyi onun kullanabileceği şekilde yarı açık ama E dikeyinden bir baskısı yok. O yüzden burada siyahlar üstün. Vezir F4'ü de doğru oynamışız. Tamam. H3 yapınca evet. Vezir E3, F3, kale F1, şah F1, ardından kale C1 şah. B1'deki at gelişemez. Kale A2 ile oynasa o zaman B1'deki taş boşta kalacak. Onu oynamamız lazımdı. Biz H5 yaptık. Bu da kötü değilmiş ama vezir E3'ü sonradan gördük. H5 yaptıktan sonra gördük. G H5 alınca şimdi vezir H4 gelmişiz ama at D2 varmış. O da şah H2 oynadı. At D2 vezir H5'ten sonra biraz eşitliğe yakın oluyor ama yine zor diyor makine. Yok, yine üstün siyahlar. Burada kale C2 varmış. Biz kale F8 oynadık. Mesela kale C2, C dikeyini de kullanarak F2'ye basmak daha makul olurdu. Evet. Birçok şey kaçırmışız da yani dediğim gibi rakip çok hızlı oynadığı için sürem 4 dakika kadar gerideydim neredeyse oyunun tamamında rakipten. O yüzden hızlı bir şekilde aktif hamleler yapmaya çalıştım burada. Kale F2. Burada kale F6 yaptık. Kale 2 F6 yaptık. Güzel hamleymiş. Tamam. Kale F6, kale F6, kale F1 yapınca şah F7 oynadık. E6 tutulu olsun dedik. Kale F6, at F6'dan sonra artık H5 düştü. Peki.
At G4 kaçırdık bu sefer de. At G4 ile şah çekip niye veziri almıyoruz? Görmüyoruz çünkü. Vezir çarpı H5. Vezir E2. Burada vezir D3 geldik. At F3 hemen geldi. Buradan çatal istedi. Şah G8 kaçarak bundan kurtulduk. Vezir G3'e de at E4. Vezir B8 şah çekti. Şah H7. Şimdi vezir E2 geliyor. Vezir çarpı F3 geliyor. Bu tehditlere mesela at H4 ile çözüm bulması doğru olurmuş. Ona da vezir D4 veya vezir çarpı A3 alacaktık. Burada terk etti rakibimiz. Aslında o kadar hızlı oynayıp bizim süremizi o kadar düşürmüşken daha devam edebilirdi artık da pozisyon konum 5 veriyor artık bize. Artık kazanırdık herhalde. Yani oldukça az tercih edilen bir varyant olduğu için Fransız'a dair bir örnek parti sayamayız bunu. Ama çatıları görmüş olduk, fikirleri görmüş olduk en azından. İlerleme varyantı konusunda bir miktar fikir sahibi olduk. Elimizden geleni yaptık. Bir de <laughs> hızlı oynadığı için rakibimiz inceliklere özen gösteremedi. Sonra kötü konumda kaldı. Tabii rapid oynuyorsak hızlı oynamamak lazım. Yani 10+0 yıldırım temposu gibi oynamamamız gereken bir tempo. Peki, aldık puanımızı. <laughs> İlerliyoruz yavaş yavaş. 2420'ye eriştik şu anda. Bakalım artık daha yukarılara da çıkma hedefimiz var. Elimizden geleni yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olması dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.